Қара жорға болмаса, бидің сәні келер ме? Қос етек көйлек кимесе, қыздың сәні келе ме? Алған екі жолдас.
Үй бәле жігіттер.
Қыздар, қыздар, келіңдер, жігіттермен қара жорға билейік.
Хоп бәле.
Келіңдер.
Ой бәле. Ой жарай жігіттер қане. Хоп бәле.
Қара жорға болмаса, бидің сәні келер ме? Қос етек көйлек кимесе, қыздың сәні келе ме? Алған екі жолдастар, біреуің шық той бастар. Той дегенде дейді екен, домалайды қу бастар.
Ал қалайық билеңдер, билеңіздер сүйіне, басыңыздар шаттанып, қара жорға бұрға биіне, қоссын барлық делебе, қан тарасын денеге, қара жорға болмаса, тойдың сәні келе ме?
Қара жорға ойнаңдар, қой десе де қоймаңдар, қос жүректің шаттығын дәл солай тойлаңдар. Келе бермес ыңғайға, дәл осындай күн қайда, ойнаңыздар жамағат, билеңіздер мұндайда.
Шалдар жүрсін шаттанып, жанарынан от жанып, би билесін майданда, кемпіріне мақтанып, кемпір жүрсін кеңкілдеп, ақ жаулығы желкілдеп, шалдарына көз қысып, би билесін селкілдеп.
Биле жеңгем тілегім, мына тойдың гүлі едің, ағалардың қалайда бірдір еткіз жүрегін. Салауатты ағасы, азаматтың сарасы, билеп жатқан сылқылдап, келіншектерге қарашы.
Биле, биле жігіттер, жанып тұрған үміттер, шыққанынша тоқтама, маңдайыңнан тұнық.
Биле, қыздар, бұра тұр, сауық сайран құра тұр, жауласын бір от сезім, жүректерді сұрақ қыл.
Қане, қыздар, жігіттерден жеңілмейік, келіңдер, билейік.
Қыздар солай маздасын, жүрек қылын қозғасын, көрген кезде жігіттер талып түсе жаздасын, ғашықтардың тіл қатып, жүректерді жыр қатып, қыз бен жігіт қосылып, билеу деген бір бақыт.
Биле, биле сұлуым, қандай ғажап күлуің, сыртылдасын саусағың, былқылдасын буының. Ана отырған бойжеткен, сүйкімді ой неткен, талайлаған жігіттің жүректерін сөйлеткен.
Қара жорға болмаса, бидің сәні келер ме? Қос етек көйлек кимесе, қыздың сәні келер ме? Қара жорға ойнаңдар, қой десе де қоймаңдар, қос жүректің шаттығын дәл осылай тойлаңдар.
Manisa Salihli'deyiz. Efendim burada çok özel bir mahalle var. Kazak Mahallesi. Kurtuluş Mahallesi ismiyle biliniyor. Ee, biz Kazak kültürünü ne kadar tanıyoruz? Ben aslında çok tanımıyorum. Çok da hazırlıklı değilim programa. Sağ olsun İl e, Turizm ve Kültür Müdürümüz Mehmet Bey, Mehmet Bilgi bizlere böyle bir e, şansı tanıdı. Biz de sizlere o şansı değerlendirerek tanıtımda bulunacağız. Öncelikle Sayın e, Turizm Müdürümüze çok teşekkür ediyorum, Mehmet Bilgi'ye ve bizleri konuk eden Altın Makas ailesine çok teşekkür ediyorum. Hocam e, ben sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bize bir imkan tanıdınız. Seyircilerimize de bir imkan tanıdınız. E, nereden başlayalım hocam?
Şimdi ben Kanal dokuza önce Salihli'ye teşriflerindendir hoş geldiniz diyorum. Bizim Salihli'mizin güney kısmında Kurtuluş Mahallesi adıyla bilinen mahallede bin dokuz yüz elli iki yıllarından beri Kazak vatandaşlarımız oturmaktadırlar. Kazak kültürü bilindiği üzere gelenekleri, görenekleri, yaşama biçimi, aile hayatı, ebeveyn ilişkileriyle bugün hala canlı bir Türk kültürü olarak aramızda yaşamaktadır. Biz bir kültür adamı olarak Kazakların bu kültürlerini yaşatmalarının taraftarıyız. Zira bir milletin temeli kültürdür. Kültürlerini kaybeden milletler her şeyini kaybederler. Bu cümleden olarak aklımıza şu soru gelir. Acaba Kazaklar Salihli'ye nasıl geldiler? Nereden geldiler? Malum Doğu Türkistan'da bin sekiz yüz altmış ikide ilk defa dünya sahnesine Türkistanlar çıktılar. Bu bağımsız Türkistan'ı Yaku Kuşubay kuruyor ve Türkler orada bağımsız bir şekilde geleneklerini, göreneklerini, milli adetlerini sürdürüyorlar. Ne zaman ki Çinliler özellikle e, bu e, bağımsız yaşayan Doğu Türkistan halkına zulmetmeye başlayınca bin dokuz yüz otuzlardan itibaren artık Doğu Türkistan, Doğu Türkistan'da kurtuluş hareketleri başlıyor. Bunun akabinde bin dokuz yüz otuzlardan itibaren bu isyan hareketlerine karşı bir grup Türk kahramanları bağımsızlıklarını, hürriyetlerini korumak üzere Türkiye'ye doğru göçe başlıyorlar. Tabii ki bu çok zorlu bir göç. Taklaman Gölü, Taklamakan Çölü'nden geçiş, Himalaya dağlarından geçiş, birçok kayıplar, hatta birçok e, milletlerden olan insanlar da bu göçte maalesef telef oluyorlar, hayatlarını kaybediyorlar. Bu e, bağımsızlığı öncülük edenleri kayıtlara bakarak vermeye çalışacağım. Hoca Niyaz, Mahmut Sican, Osman Batur, Osman Taştan, Zayip Teyçi, Koca Abdullah, Zalebey Teyçi gibi kahramanların önderliği ve yardımlarıyla Altay Dağları'ndan Salihli'ye uzanan büyük bir göç hadisesi yaşanıyor. on üç Mart bin dokuz yüz elli ikide zamanın Demokrat Parti hükümeti Başbakan Menderes bu vatandaşlarımıza Bakanlar Kurulu kararıyla Türkiye yerleştirmesine karar veriyorlar ve Celal Bayar, Cumhurbaşkanımız Celal Bayar da onaylıyor. on üç Mart bin dokuz yüz ellideki Bakanlar Kurulu kararıyla Salihli'ye yüz seksen hanelik Kazakistan ailesi geliyor. Özellikle e, Kazakistanlar, Kazakistan'da gelen vatandaşlarımız e, Kazak gelenekler içerisinde hayatlarını özellikle dericilik sanatı üzerinde yürütüyorlar. Çünkü en iyi bildikleri buydu. At kültürüne sahipler. Özellikle at, avrat, silah Anadolu'da da çok yerleşik olan kültürümüzde olan bir şey onların hayatında vardır. Avcılık özellikle Türkmen, e, Türkistan'da da yerleşen bir düşünce olduğuna göre aynı yaşama biçimlerinde bu kahramanlık umdelerini görüyoruz.
Bu cümleden olarak modern hayata da burada uyuma başlamışlardır. E, bunun neticesinde e, özellikle deri konfeksiyonunda, deri giyiminde düne kadar çok büyük e, bizim Türk ekonomisinde e, yer, yer edinmişlerdir. Fakat son yıllardaki gerek e, deri ticaretinin değişik e, arz ve talep dengesinde olmayışı, gerekse bir kısım göçler nedeniyle bu sanayi biraz zayıflamış. Yavaş yavaş alternatif ürünlere doğru bunların kaydıklarını da görüyoruz. Evet. Evet.
Ee, hocam müsaadenizle göçü Ahmetcan anlatsın. Ee, daha sanıyorum yaşayan kişilerden birisi. Ee, Ahmet Bey mikrofonu uzatalım ve bu göç hikayesini dinleyelim.
Evvela Kanal dokuza başarılar diliyorum. Göç hikayesi bin dokuz yüz otuz sekiz otuz altı yıllarında başlayıp devam ediyor kuzeye doğru. Şey, güneye doğru. Harita yok, pusula yok. Nereye gidiyoruz? Türkiye diye duyarız, oraya gidiyoruz. Bu aşamadan geçerken Taklamakan Çölü dedikleri demin hocamın anlattığı gibi o geçilmez diyarları geçerek çok kayıplar vererek yüksek basınç neticesinde şiş, şişerek e, vefat eden kitleler oldu. Kitle halinde ölümler oldu. Neticede uzatmayayım, Hindistan'a, Pakistan'a, Keşmir'e gelindi. Pakistan'a gelindikten sonra Türkiye'den iskanlı göçmen için, göçmen olarak kalabilmek için bize müracaat yapıldı. Müracaatımız o sıralarda reddedildi. O sırada bir de Amerika Philadelphia'ya yerleştirilmek üzere Kazaklara talip oldu. Yol açtı. Fakat kabul etmedik. Bir de Suudi Arabistan şey yaptı, teklifte bulundu. Yani toplu göçmen olarak, iskan göçmen olarak alalım diye. Onları da reddettik. Ve bin dokuz yüz elli yılına kadar, elli elli iki yılına kadar bekledik. Pakistan'da bekledik, Keşmir'de bekledik.
E, yaklaşık kaç senedir bu süre?
on sene, sekiz on sene sürer.
Yani on sene Pakistan'da yaşadınız.
sekiz on sene bekliyorlar orada yani.
Bekliyoruz yani, yaşadık, orada yaşadık. Pakistan'da yaşadık. bin dokuz yüz ellide Menderes hükümeti bizleri kabul etti. Sağ olsunlar, halen rahmet okuyoruz. Fakat diğerleri <laughs> kabul etmedi, izin vermeyeceğim. Biz on üç sene bu şekilde Pakistan'da kaldık. Ve Pakistan'da on üç sene kaldıktan sonra Pakistan'ın Karachi kentinden deniz yolu ile Basra Körfezi'ne kadar geldik. Basra Körfezi'nde tekrar in, iniş yaptık. Oradan tren vasıtasıyla Nusaybin sınır kapısından girdik. Orada Nusaybin sınır kapısından girdikten sonra direkt Ankara'ya, Ankara'dan e, yerleşilen, hazırlanan yer Zeytinburnu İstanbul olarak. Zeytinburnu'nun kendisinde, bir de Tuzla'da, bir de Sirkeci'de e, iskan edildik yani. İskan edildik derken geçici olarak bekletildik yani. Misafir edildik. Mazami beş sene sürdü oradan dağılım.
Siz e, kaç doğumlusunuz?
bin dokuz yüz kırk yedi doğumluyum ben.
kırk yedi doğumlusunuz.
Evet.
Yani bu e, Karaçi'deki olayı anımsıyor musunuz? Var mıydınız orada?
Hatırlarım, hatırlarım, evet hatırlarım. Ben kırk yedide Pakistan'da bekleme sırasında doğmuşum.
Oradaki zorluklar neydi? Neler yaşadınız orada?
Pakistan'da mı?
Evet, evet.
Pakistan'daki zorluk, pek zorluk yaşamadık yani. Biz kolayca adapte olduk. Din, dini açıdan aynı dinin mensupları olarak fazla bir zorluk çekmedik. Fakat halkı da çok cömert insanlar, bağırlarına bastılar. Yani onun için kardeş diyoruz. Halen de kardeşliğimizi unutmadık. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Mukadder Bey, onlar en çok zorluğu Taklamakan Çölü'nde görüyorlar gerçekten.
Evet.
O çölü geçmek kolay bir şey değil yani. Özellikle yani bu çölü geçiş, bu Türk, özellikle Doğu Türkistan ırkının bu iklim şartlarında mücadeleci ruhu çok önemli.
Evet.
Birçok şeyler telef oluyor gerçekten. Çok büyük kayıplar var. O geçenlerden işte bazı sülaleler, mesela bizim Ahmet Bey'e ben sorayım, Salihli'ye yerleşen sülaleler var bu açılardan. Kere grubu mesela, değil mi? Ulu, orta, küçük olarak üç gruba ayrılıyor bunlar.
Evet, genel olarak evet. Evet.
Özellikle orta e, grubu Salihli'ye e, yerleşiyor.
Orta cüz. Hı hı.
Orta cüz yerleşiyor. Bunlar özellikle notlarımıza bakarsak bu Kerey, özellikle Kerey grubu, Centekey, Cadik, Ceruci, İteli, Karakas, Moku, Cibaraygır, Merkit, Könsadak, Castaban ve Sarbas sülaleleri özellikle Salihli'ye yüz seksen hanede olarak yerleşen gruplar içerisinde yer alıyorlar. Bunların özellikle bugün bizim dikkatimizi çeken şey, ev düzeni de gerçekten kendi yaşantımıza ilgili oluyor. Yaptığımız incelemede Türk evleri direkt sokağa değil avluya açılıyor. Bu evde oturma olarak da büyük bir mutfak var özellikle. Daha ziyade bizim e, Türk evlerindeki yaşama biçimi, stil itibariyle de aynı paralelde bir ev yapıyor. Avluya açılan evler, avluda sedir var, kazan var, efendime söyleyeyim. Belli düzenler itibariyle şimdi onlar da modern hayat içerisinde e, kendilerini yenilemeye başladılar.
Şimdi ben tabii Türkiye'ye bin dokuz yüz elli iki yıllarında geldiniz. Benim anladığım o. E, elli iki yılında Türkiye'de neler yaşadınız? Yani dil sorunu var mıydı? E, size bakış nasıldı? E, sonra bugün nasıl oldu? Onu da Ahmet Bey siz mi anlatırsınız?
Şimdi Türkiye'ye gelip yerleştikten sonra tabii ki dil zorluğu, şive zorluğu çektik. Bazı kelimelerde kökte aynı olmasına rağmen telaffuz ayrı oluyordu. Bu şekilde lehçe, lehçe farklı olduğu için biraz zahmet çekildi yani.
Lehçe biraz. Lehçe farklı.
Ee, oradan zaten canımızı zor kurtararak çıktık diyebiliriz. Çünkü bunu Bosna Hersek göçünden de benzetme yapabiliriz.
Evet.
Ama bizim ayrıcalığımız göçte telefon yok, harita yok, pusula yok. Hani aya yıldıza bakarak bir göç devam edildi. Hatta bazı literatürlerde Peygamber Efendimizin hicretinden sonra Kazakların hicreti ikinci göç hicret olarak biliniyor. Yani takdim ediliyor.
E, trenle midir bu yolculuk? Atla mıdır? Nasıldır bu süreç? Nasıldır?
Ana yurttan göç, göç, göç atla falan, tabii ki atla, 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 deveyle
Pakistan'a kadar atla mı?
Evet.
Pakistan'a kadar öyle gelindi.
Atla, deveyle.
Atla deveyle gelindi Pakistan'a kadar.
Çoğu da yaya geliyor gene yani.
Gene yaya, tabii hayvanlar yolda kırılıyor, insanlar kırılıyor. Kitle halinde ölüm oluyor. Mesela üç grup çıkmış. Birinci grup tamamıyla imha edilmiş. Zaten o elimizi kolumuzu sallayarak gelmedik. Yani bir mücadelenin neticesinde kaça kaça geriliye geriliye Pakistan sınırına geldik. E, o sıra
Türkiye'ye geldiniz. Şimdi Türkiye'deki zorluk. Dil lehçe sorunu. Başka?
Valla Türkiye'de hiçbir zorluğumuz yok. Fakat halk daha bu Gorbaçov'un Glasnost politikasıyla beraber bizde de Turgut Özal rahmetli başlattı ve o açılım içerisinde halk daha iyi tanımaya başladı bizi şimdi. Daha önce bir takım yakıştırmalar söyleyerek bizi çok rencide eden e, gruplar vardı.
O ellili yıllarda bunları yaşadınız ama siz.
Yaşadık, yaşadık. Şimdilerde oraya ellili yıllara kıyaslayarak bugün çok rahat, çok güzel bir hayat tarzı sürmekte. Bunun için e, dernekler kurarak, cemiyetler kurarak, mesela Yesevi Vakfımız var, Kazak Türkleri Vakfı var, Doğu Türkistan Göçmenler Derneği var, Salihli'de bizim bu Kazak Türkler Derneği var. Derken bu şekilde sosyal alanda faaliyetlerimiz kültürel alanda da devam ediyor.
Ben sizi de tanımak istiyorum. Günümüzde Kazakların herhangi bir sıkıntısı var mı?
E Şimdi babalarımız, dedelerimiz sağ olsun e, bizi bu, bu diyarlara kadar getirmişler. Niye? Müslüman ve Türk diye. Biz buraya yerleşmişiz artık. E, kendi yani hayat bir mücadele, her zaman mücadele. E, şu anda bizim tek sıkıntımız Ekonomik sıkıntılar, yani sosyal açıdan hiçbir sıkıntımız yok. Devletimiz bize sahip çıkmış, biz vatandaşız, oy kullanıyoruz. Hiç, hiçbir şekilde ayrıma tabi olmuyoruz. Yani şu anda bizim gençlerimizin, yani zaten ülkemizin genel bir sıkıntısı ekonomik sıkıntılardır. Yani varsa sadece genel sıkıntıdır.
Bu bir genel sıkıntı olabilir. Evet, evet.
Ha, ondan hariç biz şu anda bu ülkede olmaktan son derece mutluyuz, gururluyuz. Yani ülkemizle ilgili hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Ee, yani deyim yerindeyse halimizden memnunuz yani şu şekil. Yani tabiri caizse.
Genç bir kızımız var. O biraz önce bize Kazak milli dansından örnekler verdi. Ee, Büşra Öner. Ben senin fikrini de çok merak ediyorum. Yani genç olarak tam yaşayan şu anda ve Abidin Bey'le de kardeşimize ikiniz de fikrini merak ediyorum. Bugün Kazak olmaktan dolayı bir sıkıntı yaşıyor musunuz? Ee, çok mu memnunsunuz? Nelerle karşılaşıyorsunuz?
Burayla ilgili hiçbir sıkıntım yok. Burada doğup büyüdük. Ee, çok da memnunum, gururluyum Kazak olduğumdan dolayı. Ee, tabii bazı bazı kişiler bizi yadırgıyorlar ama ben hiç onları şey yapmıyorum yani.
Önemsemiyorum.
Takmıyorum, önemsemiyorum. Çünkü ben mutluyum, gururluyum. Çünkü e, atalarımız zorluklarla buraya geldiler. E, bizleri burada doğup büyüttüler. Mutluyuz, gururluyuz yani. Bir şey diyeyim.
Ee, Büşra'cığım, zaman zaman arkadaşlarına da Kazakların bu hikayesini anlatıyor musunuz?
Tabii e, arkadaşlarım soruyorlar nasıl geldiniz, nasıl ettiniz diye. Tabii anlatıyorum onlara da. Onlar da büyük bir zevkle dinliyorlar. Yani hoş karşılıyorlar, yapmıyorlar.
Evet. Bir de Abidin'e sözü verelim. Abidin'cim sen de konuş.
Ben de burada büyüyüp doğdum. Ee, ben de şey kendim Kazak Kazak olduğumdan çok memnunum, çok mutluyum. Hem Türkiye'de yaşımdan, yaşadığımdan da çok mutluyum. Ben e, okulda, ev, okulda olsun, dışarıda olsun, kendi arkadaş çevremde olsun ya da arkadaşlarımın ailesi olsun hiç kimse tarafından e, yadırganmıyorum ya da şey e, hor, görn- hor görünmüyorum. Genelde zaten a- arkadaşlarım soruyor şey nereden geldiniz, kimsiniz, ne yapıyorsunuz? Bazen Tatar mısınız diye soruyorlar, e, Çin misiniz diye soruyorlar. Ben de yani ba- ba- başka kişiler ya kızıyor ben şu e, ben Japon değilim, Tatar değilim, Çinli değilim diye. Ama ben ya işte e, uygun bir dille izah etmeye çalışıyorum. Kazağım diyorum, e, Kazakça konuşuyorum diyorum. Onların da daha da ilgisine ilgisine gidiyor ve soruyorlar yani nasıl geldiniz? Sen, sen burada mı doğdun ya da başka bir yerden mi geldin? Ben diyorum annemle babam burada doğdu ama dedelerimiz şey e, gö- göçle geldiler diyorum. Ve arkadaşlar arkadaşlarımla da çok e, memnunum yani aileleri de beni çok şey severler, sayarlar. Hem ben burada Kazak olduğumdan da tekrar söyleyeyim çok memnunum. Çok gururluyum yani.
Ee, şimdi biz açıkçası ben Kazak'ın bu göç hikayesini bilmiyorum. İlk işimde bundan sonra gittiğim zaman bu gerçekten bu örnek e, mücadele, yaşam mücadelesini Öğrenmek istiyorum. Öğreneceğim de. E, çünkü hicretten sonra değil mi hocam? Peygamber Efendimiz hicretinden sonra en büyük göç. Şimdi e, biz bugün de gelenek ve göreneklerini devam ettirdiğini biliyoruz. Sağ olsun hocamdan bu bilgileri de aldık. Geldiğimiz evde de aynı e, havayı yaşadık. Gelenek ve göreneği e, bir ablamız var karşımızda. Onun anlatmasını istiyoruz. Olur mu? Peki. E, Nilgün Karakol. Evet, gelenek ve görenekleri e, şimdi yaşayan, yaşatan bir annemizden dinleyeceğiz.
İstanbul'da dünyaya geldim. Kendi örf ve adetlerimizi yaşayarak büyüdüm. Çocukluktan beri bu örf ve adetin içinde büyüdüğüm için her şeyi gayet güzel yaşadım. Düğünlerimizde hep bir arada bütün ailece karar verilir her şeye. Büyüklerimize saygımız büyüktür. Küçüklerimizi severiz, sayı severiz. Düğünlerimizde toplanırız. Önce bağırsak denen bir hamur işimiz var. Onu gelinler bir arada toplanır. Bir ön, ön hazırlık yapılır. Havuçlar doğranır. Pilav, pilav yapılır. E, koyunlar kesilir düğünlerde. Daha sonra ertesi günü bütün akrabalara duyurulur. Düğünümüz var denir. Herkes toplanır. Çoluk, çocuk, bütün herkes büyük mutlulukla. Düğün evine yardımlar yapılır. Yani böyle bu şekilde çok güzel bir düğün törenleri yapılır.
Ben şeyden bahsettiniz. E, saygı, sevgi, büyüğe, küçüğe.
Evet.
O nasıl bir ortamda? Mesela bir günümüzde çok fazla bunlar yok. Sizde halen devam ediyor mu?
Hmm. Devam ediyor. Mesela düğünlerde büyüklerimizi baş köşeye oturturlar. Onlara bir öncelik tanınır. Onların sözü dinlenir. Onların fikri alınır. Her şeyden önce onların fikrini alırız. Daha sonra uygularız.
Bir, e, bir önemli daha geleneğiniz olduğunu biliyorum. Gene sağ olsun hocamdan öğrendim.
Evet.
Evlenmekle ilgili. Bu yedi nesil ya da yedi göbek evlenmeme olayı halen devam ediyor. Akraba evliliği.
Akraba bizde akra, bizde bizde biz kabile kabileyiz.
Nasıl kız istenir? Nasıl olur?
Mesela Şakabay deriz, ondan sonra Nayman deriz, Molku deriz. Bunlar birbirlerinden kız alıp vermezler. Katiyen. Yani
Kendi içinizde
kendi içimizde olmaz yani. Bir sülale vardır. O sülalenin adı mesela Şakabay'dır, Cadik'tir, Nayman'dır. O sülale içinde akraba evliliği katiyen olmaz.
Çakabey dediniz değil mi?
Evet.
O kendi arasında E, böyle bir evlilik yap, yapılmıyor mu?
Yok, olmaz.
Bir başka Noyan'dan
Nayman'dan alınır, Cedik'ten alınır. Ama Çakabay kendi içinden kız alamaz. Kız alıp veremez.
Жүрегін салауатты
Evet.
Evet.
ағасы,
Bu e, kız isteme ya da bu evlilik nasıl gelişir?
билеп жатқан сылқылдап келіншектерге қарашы.
Tanışırlar mı? Görücü usulü mü?
Görücü usulü de olur, tanışma da olur. Şimdi bu devirde tanışma da oluyor.
E siz kızınızı dışarıya veriyor musunuz?
Veriliyor şimdi.
Veriliyor.
Oluyor.
Alıyorsunuz.
Alıyoruz, veriyoruz, alıyoruz.